Neredeydin kız sen?
Annem bebeğime patik örecek. İp almaya çıktım. Ne var?
Ne var? Ne var? Hem kel hem fodul mu kız sen? Gelinliği kesip suçu meleğin üstüne attın daha yeni ortaya çıktı. Çarşıya kaçıp ip mi aldın sen? Sonra da kayınlana ne var mı diyorsun?
Sen de mi o meleği?
Kes! Şu bebeğin olmasa Sancar seni çoktan konaktan kovduydu. Yat kalk bebeğini dua et. Menekşe. Öbür gün gavrukla eşeğe düğün edecek. Yarın da gına gecesi edeceğiz. El alemin içinde söz günü ettiğin gibi bir rezillik etmeyeceksin. Anladın mı? Çık şöyle.
Gavun musun, gapuz musun Necdet? Yata yata büyüdüğün yetmedi mi gari?
Niye kız ana? Ne yapayım, yeni gelin gibi ayakta mı dikileyim? Bu arada gelin istiyorsan danıştırayım.
Hala. Hı. Şimdi bunu döveceğim ha ben.
Tamam. Şişt. Sen önüne bakıver.
Yok Necdet yok. Ben bu kızı gelin melin almam. Dili papuç gibi bunun.
Ama çok güzel yemek gidiyor ana. Eniştemden maaş, Gülsiye'den aş. Vallahi yer yer kudururuz ha.
Ey kurban olduğum Allah. Hani hikmetinden sual olunmaz da acık elinden alıp da aklına koysaydın ya şunu.
Niye öyle diyorsun kız ana? Mis gibi konağa içki üyesi gelirim. Hem Menekşe atılsa bile benim kontenjanımdan girersin konağa.
Ben atılmam abi. Sor niye?
Niye kız?
Çünkü bebeğime sipariş ettim. E bir hayırlı olsun deyiverin gari.
Bebeğimden mi ayrılacağım?
E aldırsan da ayrılmayacak mısın zaten?
En azından rahat mutlu yaşadığını bilirsin. İstediğin vakit gösteririm.
Ama nasıl olacak ki? Hem benim karnım çıkmaya başlayınca ne yapacağız?
Teknik şeyler bunlar. Sen bunları düşünme Ceylan. Ben her şeyi hallederim. E ne diyorsun? Verecek misin bebeği?
Nasıl halledecekmiş ki o Akın bu işi? Ha? Hem doğum zamanını nasıl denk getirecek?
Adam çok akıllı ana. Hepsini halledecek.
Nasıl kız? Sen de karşılığında meleği ona mı vereceksin?
Evet. Yarın Gavruğun gına gecesi var. Ortalık kalabalık olur. Kimse fark etmez Meleği. Veriver ama kına.